Evet, herkese tekrardan merhaba. Bu videoda robotlar hakkında bilgiler sunacağım. Sizden gelen birçok soru oldu. Genellikle mail yoluyla ulaşıyorsunuz. Herkese teşekkürler. Notlar halinde gelen soruları, benzer soruları biriktirdim. Bu videoda onu anlatacağız. Robot nedir? Nasıl kullanılır? Robot kullanmak için ne yapmak lazım? Robotlar nelerdir? Detaylarını vermeye çalışacağım. Bunun için ne gibi bir bilgisayar kullanmamız lazım? Aracı kurum özelliği ne olması lazım? Şeklinde bir takım detaylar var. Sorularınız var. Ben bu soruları biriktirdim. Şöyle hem karşılıklı sohbet esnasında şu robot olayının üzerinden bir kez daha geçelim. Şimdi öncelikle bir bakın. Robot nedir? Robot e, bağlamış olduğunuz hisseleri, portföyünüzü alıp satan bir mekanizmadır. Şöyle düşün. Basit mantık, düz mantıktan anlatacağım. Bir tane hisseden bahsedelim. Elinizde bir hisse var. yüzde on düştü. Sonra tekrar yerine geldi. Bekleyen için bir sıkıntı yok. Ama robot burada ne yapıyor biliyor musunuz? yüzde on düşerken tepeden satıyor. yüzde on dipten daha düşükten, yani yüzde on aşağıdan almış oluyor. Artı beş olarak da yüzde on size e, daha düşükten alma fırsatı sunuyor. Bu örneği biraz daha çoğaltabiliriz. Mesela yüzde yirmi düştüğünü düşünün hisseleri. Bu sefer yüzde yirmi dipten almanızı sağlayacak. Tam tersi yüzde otuz düştüğünü düşünün. yüzde otuz dipten almanızı sağlayacak. Yani düşüş esnasında tepeden satarak sizin paranızı koruyor. Sigorta. Bir nevi sigorta. Ben bunu öyle diyorum. Ya da bunun tam tersi bir örnek. Bir hisse artmaya başladı. Aldınız on liradan. Hisse örnek veriyorum yirmi lira oldu. ikiye katladı. Ne yapıyorsunuz? Ya bu kar bana yeter diye satıyorsunuz. Sonra hisse yirmi beş liraya gidiyor. otuz liraya gidiyor. Pişman oluyorsunuz. Keşke satmasaydım. Robot tepedeki dönüşü göresiye kadar da bu sefer de elinizdeki e, lotu tutuyor. Satmıyor. Yükseliş sonlanasıya kadar. E, bunun örneğini geçen sene gördük. iki bin yirmi iki yılında SASA örneğinde gördük. on dört kat mı on beş kat mı öyle bir şey gitmişti ise. E, çok nadirdir yani en başından beri bekleyen Sasa'da. Kimisi iki kat kar aldı çıktı, kimisi üç kat kar aldı çıktı ama hissenin arkasından baktılar. Hisse gittikçe gitti, daha da gitti, daha da gitti, hep gitti. Ee, sonra gittiler daha yukarılardan almaya çalıştılar. Oradan da kar ettiler, sattılar. Ama robotta şu vardır, ben onun videosunu paylaşmıştım. Sasa'da işte on dört kat, on yedi kat parayı robot nasıl kazandı diye. Dönüşü görmediği sürece elinizdeki lotu tutuyor. Mantık bu. Robottaki mantık bu. Şimdi bir taraftan da şöyle sorularınızı aldım, not aldım. Ee, bunlarla ilgili e, detayları vereceğim.
Kanalda yeterince eğitim tadında videolar verdim. Görsel olarak şu ekranı yansıttım. Robot nasıl oluyor, nasıl bağlanıyor, nasıl kuruluyor, her şeyi anlattım ama kısaca üzerinden geçeyim. Robot kurma toplam bir saat bir şey sürüyor. Hatta bir saat bile sürmüyor da e, kurulma esnasında ben yardımcı oluyorum bizzat. E, biraz sohbet ediyoruz. Biraz daha videolarda anlatmadığım detaylar veriyorum. Canlı seansta al-sat yapıyoruz robot kullanıcısıyla beraber. İyice bir pişiriyoruz, iyice bir detaylara kadar veriyoruz. Hani maksat e, her şeyi öğretebilmek. Bütün bu işlemde yaklaşık bir saat bile sürmüyor. Hadi bir saat diyelim. Genellikle yarım saatte falan robot bitiyor. Kurulum esnası bitiyor. Ondan sonra siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Robot otomatik alıp satıyor. Ee, burada e, hocam diyorlar genellikle yani parayı size mi gönder? Hayır, biz parayı istemiyoruz. Parayla ilişkimiz yok. Siz çalışmış olduğunuz bankadaki hesabınızı aracı kurumdaki ya da bankadaki hesabınızı robota bağlıyorsunuz. Her şey bu. Kimse sizin paranızı görmüyor, kimse sizden para istemiyor. Portföy sizin, para sizin. Biz bir tane modül veriyoruz. Bu modül sizin portföyünüzü yönetiyor. Alıyor, satıyor, alıyor, satıyor. Bütün bu işlemleri yapıyor. Zaten e, bir de şu var. E, ekran başında herkes duramıyor. Durması imkansız bir şey. Yani ben yirmi dört yılımı geçirdim bu ekranlar karşısında. E, hayattan çoğu şey kaçırıyorsunuz. Bakmayın bu kadar ekran olduğuna. Kimisi yazılım yapmak için, kimisi video çekmek için, kimisi trade etmek için e, kullandığımız e, çoklu ekranlar bunlar ama hayat ekran karşısında geçmiyor. Mesela bizdeki e, kullanıcıların yüzde yetmişi memur kesimdir. Neden memur kesimdir? Çünkü bunlar iş yerlerine bilgisayar götüremiyorlar. Borsayı takip edemiyorlar. İş yerlerindeki bilgisayarlara yazılımı, robot yazılımı kuramıyorlar. Çünkü bir koruma, I P koruma var. Ee, o yüzden e, genellikle ekran başında duramayan, portföyünü takip edemeyen, olası düşüşten kendisini korumak için ya da yükseliş anında hisseyi yakalayabilmek için böyle bir e, olaya giriyorlar. Robot kullananların yüzde yetmişi memur kesim. Peki e, diğer taraftan da şeyi söyleyelim. Bu robotu kullanmak için nasıl bir bilgisayar gerekiyor? Genellikle sorulan sorulardan bir tanesi, bir taraftan da çentik yapıyorum her sorunun yanına. Bir tane laptop düşünün. Bu bir laptop. En az on altı gigabayt RAM olsun ki hani takılma, donma, kasma yapmasın. Bir de S S D istiyoruz biz. Yeter. Fazla bir ekstra bir özellik istemiyoruz bilgisayarlarda. Normal bildiğiniz bir bilgisayar. Masaüstü de olabilir.
Laptop da olabilir. E, on altı gigabayt RAM destekliyorsa artırın. on altı gigabayt RAM'iniz varsa hayli hayli işinizi görür. Bir de S S D olması sizin e, burada e, çok yüksek bir performansla işlem yapmanızı sağlar. Çünkü robotlarda şöyle bir şey vardır. Milisaniye oranında işlem yaparlar robotlar. Bu ne demektir biliyor musunuz? Göz kırpıp açma e, zamanı kadar hızlı bir işlem yapar. Milisaniye oranında işlem yapar robotlar. Diğer taraftan da e, robotları bağladığımızda sorulan sorulardan bir tanesi şu. Peki hangi aracı kurumda anlaşmamız lazım? En çok sorulan soru, hangi aracı kurumdan hesap açtıralım biz bu robotu kullanmak için diye gelen bir soru var. Ona da cevap vereyim. Arkadaşlar, size en uygun komisyon oranını veren hangi aracı kurumsa en iyi aracı kurum odur. Yapmanız gereken şudur. Oturun üç tane, dört tane, beş tane yerden aracı kurumdan fiyat teklifi alın. Ya benim portföyüm bu kadar. Çünkü onlar portföyünüze göre size komisyon oranı verirler. Benim portföyüm bu kadar. Ben e, aracı kurumda hesabı açmak istiyorum sizden. Bana komisyon oranı ne verirsiniz diye sorun. Onlar size ilk etapta bir komisyon oranı vereceklerdir. En düşük hangi aracı kurum komisyonu verirse gidin hesabınızı orada açıp robotu orada bağlayın. Bu ciddi anlamda önemlidir. Çünkü on binde bir, on binde birin çok çok altında komisyon veren aracı kurumlar var. Bir de bunlar rekabet halindedir kendi arasında. Bir de robotu bağladıktan sonra robotu alsat yapıyor ya, üç ay sonra aracı kurumunuzu tekrarlayın. O kapıyı tekrar çalın. Ey arkadaş işte ben sizden hesap açtım. Siz bana şu komisyonu verdiniz. Bakın aradan üç ay geçti. Ben şu kadar hacim yaptım. Robot alsat yaptı. Bana tekrardan bir komisyon oranında indirim yapın diye bir teklifte bulunun. Mutlaka bunu e, geri çevirmeyeceklerdir. İlk etapta size belli bir komisyon verirler. Sonrasında ise size e, komisyon oranını gittikçe, hacim yaptıkça, robotlar alsat yaptıkça düşürürler, düşürürler. Bu iş böyle gider. E, onun haricinde aracı kurum olayında e, not aldık. Bir de şimdi sorulan şu, kaç tane robot bağlayacağız diye bir soru geliyor bana. Peki diyor, kaç tane para bağlayacağız, robot bağlayacağız? Arkadaşlar ben kendimce bir yol izliyorum ve herkese de şunu söylüyorum. Örnek verelim, beş yüz bin liraya kadar bir param varsa en az on beş tane robot bağla. beş yüz bin liraya kadar bir portföyde on beş tane robot bağla. Yani on beş tane hisse bağla. Para beş yüz bin lira ile bir buçuk milyon lira arasındaysa bu rakamı otuz beşe kırka kadar çıkarabilirsin. kırk hisseye kadar çıkarabilirsin. Para bir buçuk milyonla beş milyon arası. Sen yetmiş seksen tane hisseyi bağla. Burada maksat ne biliyor musunuz? Ne kadar çok robot bağlarsınız sizin avantajınıza o kadar gelir. O kısmı anlatayım ben. Neden böyle? Ee, şöyle, e, mesela robotu bağlarken biz herkese şunu söyleriz. Her sektörden elinizde bir tane hisse olsun. Mesela demir çelik, Kardemir ya da Ereğli. Bir tanesini bağla. Demir çelik sektöründen elinden bir tane e, hisse olsun. Sonra git bankacılıktan, banka hissesi yapıyorsan tabii, bir tane hisse bağla. Örnek veriyorum İş Bankası. Sonra git holdinglerden bir tane bağla. Bu Koç Holding olur, örnek veriyorum Sabancı Holding. Robotu birini bağla. Sonra git e, beyaz eşya sektörü, Arçelik olur, Vestel olur, birini ekle. Otomotiv sektörü, Ford Oto olabilir, birini ekle. Öbür taraftan gittik ki havacılık sektörü, Türk Hava Yolları ya da Pegasus. Bir tanesini ekle. Neden biliyor musunuz? Amaç burada sepet yapmanın amacı şu. Piyasayı izler ve takip ederseniz genellikle şunu yapıyorlar. Bir gün gidiyorlar havacılık sektörünü alıyorlar. Bir gün gidiyorlar demir çelik sektörünü alıyorlar. Bir gün gidiyorlar bankacılık sektörünü alıyorlar. Bir gün gidiyorlar başka bir sektörü alıyorlar. Bir gün gidiyorlar otomotiv sektörünü alıyorlar. Siz tek bir sektörde portföyde beklersiniz. Sıranın dönüp dolaşıp size gelmesini beklersiniz. Ama elinizde her sektörden bir robot varsa piyasa yarın sabah açıldığında hangi sektörü alırlarsa alsınlar elinizde olduğu için para kazanacaksınız. Genellikle sorulan sorulardan bir tanesi şu. Robotlarda getiri oranı nedir? Aslında öyle bir soru yanlış bir soru. Şöyle, hisse bazlı değişir. Mesela geçen sene Sasa'yı robotuna bağlayan birisi olsaydı on beş kat para kazanacaktı. Ama farklı bir hisseyi, Ereğli hissesini bağlayan olsaydı onun kadar kazanamayacaktı. Ama sepet yapsaydı her sektörden belli bir miktarda para kazanacaktı. Birinden iki kat, birinden dört kat, birinden yedi kat, birinden on kat, birinden on dört kat gibi. E, ortalamasını alıyorsun. Peki hocam, robotlar zarar ediyor mu? Evet, ediyor. Nasıl ediyor? Mesela bugün hisse sıfır kapattı. Yarın sabahleyin piyasayı bir açtı. Artı üç açtı. Robot orada ala geçer. Sonra başladı artı üçten düşmeye başladı. Robot sat, düştüğünü görür. Mesela artı üçten artı bire geldi. Orada satar bunu. Baktı ki gidiyor, satar. Bir bakmışsın hisse düşmüş. Belki de taban yapmış. Seni daha büyük zarardan kurtarmıştır. Orada ufak zarar yapar. Genellikle mantık şudur. yüzde altmış, yüzde yetmiş başarı oranıyla, oranıyla çalışır. Ama bu da şu demektir. yüzde altmışta çok büyük karlar yaparken yüzde otuzda, yüzde kırkta ufak ufak zararlar. Genellikle bu da gaplı açılışlarla alakalıdır.
Yatay testere süreciyle alakalıdır. Ufak ufak zararlar yapar ve Benchmark testine baktığımızda, ki kanal videosunda bunu yayınladım. Benchmark testine baktığımızda şunu söyler bize Benchmark testi. Ben zararları çıktıktan sonra elde ettiğim kar der on üç kat, on beş kat, yedi kat, üç kat hisse bazlı değişiyor. Yani Benchmark testinde net hale alıyoruz. Zararları çıktıktan sonra ne kadar kar yaptığını e, kümülatif toplamda e, kanal videosunda e, Benchmark testi ile ilgili özellikle S A S'da da gösterdik, başka hisselerde de gösterdik. E, bakabilirsiniz bu yayına, onu e, dahil etmeyelim. E, robot kullanmak için yani e, çok büyük bir e, özel yeteneğinizin olmasını gerekmiyor. Ya hocam ben hiçbir şey bilmiyorum. Bilmeyin zaten. Bu işlem R S I'dir, M A C'dir, Fibo'dur, teknik analizdir, temel analizdir. Bunlarla uğraşmamanız içindir. Bunlara karşı yapılan bir sistemdir. Ee, kısa bir hikaye anlatayım. Benim birçok kullanıcımız var. Bunlardan bir tanesi, yani yıllık veriyoruz biz robotları. Bir yıl bitti ve bizi aradı. Dedi devam etmek istiyorum. Kendisi de buradan izliyordur. Devam etmek istiyorum dedim. Hay hay dedik. Bir ay, bir yıl daha uzattık sistemi. Ben genellikle sorarım. Yani memnun ki bir yıl daha uzatıyor. Nasıl gitti diye sorarım. Ya hocam dedi ben şey, sanayide çalışan, arabanın altına yatıp motor yağı değiştiren bir ustayım dedi. Ben bilgisayarı falan açmayı, kapatmayı bilmem, çocuk öğretti dedi. Biz programı kuruverdik ona. Sabah bilgisayarı açıyor, robotu başlatıyor, işe gidiyor. Akşamleyin geliyor, bilgisayarı kapatıyor. Bunu her gün tekrarlıyor. Sabah bilgisayarı aç, robotu başlat, işe git. Akşamleyin gel, bilgisayarı kapat. Öyle büyük bir parası da yokmuş yani iki yüz yirmi bin lira bir parayla yatırmış. Tabii Sasa'yı masaya eklemiş, iki bin yirmi iki yılı için söylüyor. sekiz yüz seksen bin lira param oldu. Yani dörde katlamış, dua ediyor gibi. Ee, ekran başında kalmanıza gerek yok. Çoğunuzun portföyüne bakıyorum. Elinizde on tane, on beş tane, yirmi tane, otuz tane hisse var. Bunları aynı anda alıp aynı anda satamazsınız. Mümkün değil. Yani ben bu kadar ekranla yapamam. Siz bir tane bilgisayarla bunu yapamazsınız. Bir haber düştüğünde, bir olay olduğunda, hisse düşerken ya da tam tersi bir haber geldiğinde bir anda yukarı giderken aynı anda alış yapamazsınız. Ama robottaki mantık şudur. Milisaniye hızında işlem yapar. Bu da göz kırpıp açma seviyesi kadar hızlı bir süreçtir. Aynı anda yüzlerce hisseye bağlayın, saniyeler içinde, hatta saniye de değil, milisaniye içerisinde satar, milisaniye içerisinde alır. Bunun için gerekli donanımları hazırladıktan sonra e, geriye hiçbir şey kalmıyor. Robot olayı Türkiye'ye yeni girdi. E, Amerika'da mesela varsa tanıdığınız sorun, oradaki yatırımcı e, robot kullanır ve o afaki rakamlara robot satarlar. yirmi bin dolar, otuz bin dolar, yüz bin dolar rakamları duyarsınız. E, devir robot devri. E, şimdi de aracı kurumlarda artık robot kullanma sayısı arttı. Aracı kurum üzerinden ideal alırsanız, biz genellikle onu tavsiye ediyoruz. O da çok önemli gelen sorulardan bir tanesi. Şimdi, robotu kullanmak için idealimiz olması lazım. Çünkü biz bu sistemi ideal data programı üzerinde çalışacak şekilde dizayn ettik. Yani elinizde bir tane idealin olması lazım. E, bunun da bir ücreti var. Bize değil ideal ödüyorsunuz. Biz de idealden alıyoruz bunu. Bunun yıllık maliyeti on üç on beş bin lira arasında, bu video çektiğim tarihi itibariyle rakamı budur. on üç ile on beş bin lira yıllık bir maliyeti var. Ama bu parayı cebinizde kalabilir. Vermeyebilirsiniz. Nasıl yapıyorsunuz? Aracı kuruma gidiyorsunuz. Ben robot kuracağım. Bana ideal algo verin diyorsunuz. Komisyon karşılığı. Size aracı kurum ideali ücretsiz veriyor. Böylelikle yıllık on beş bin lira para sizin cebinizde kalıyor zaten. Hiç o parayı çıkarıp vermenize gerek yok. on beş bin lira direkt cebinizde. Robot al-sat yapacağı için komisyon karşılığı veriyorlar ya, al-sat yapacağı için zaten o masrafını çıkarıyor. Aracı kuruma ekstra bir, bir ücret ödemiyorsun. Ama o ay için robot kullanmadın mesela, hiç işlem yapmadın, başında bir şey var diyelim, bakamadın, edemedin, bir şeyler oldu. Sadece o ayın e, ideal ücretini aracı kuruma ödersin. Onun dışında otomatik o alsat yapacağı için e, bunu e, bertaraf edecektir, çıkaracaktır e, komisyonda. Evet, e, onun haricinde bir tane bilgisayarımız yetiyor. Şöyle bir bilgisayarla bütün işlemi halledebilirsiniz. Tek bir şey var, onu da söyleyeyim. Elektriğinizin ve internetinizin kesilmemesi lazım. Yani bunun e, yemeği, suyu bu. Elektrik ve internet. Bunun kesilmemesi lazım. Bunu e, eğer yaşadığınız lokasyonda, bölgede çok sık elektrik kesintileri olmuyorsa sıkıntı değil. Ama ya hocam bizim bölgede günde üç defa, beş defa elektrik kesiliyor. Hay hay, onun da çözümü var. Bir tane U P S alıyoruz arkadaşlar. E, Hepsi burada gibi sitelerden, e, Trendyol gibi sitelerde satılır. U P S yaklaşık iki üç bin lira gibi. Elektrik kesintisinde sekiz saat boyunca en az biz bilgisayarınızın interneti kesilmez, e, elektriği kesilmez. Bunu koruma yapar. Böyle de bir e, koruma yapabilirsiniz. Aklıma gelen soruları yazdım. E, çok fazla detaya girmeyeceğim. Kanal videosunda robot nedir, nasıl kullanılır, nasıl çalıştırılır, e, bütün bunların örneklerini, benchmark testlerini sıkça verdim. Ama haricinde gelen soruları da şöyle bir biriktirdim. Karşılıklı sohbet esnasında nedir, ne değildir diyerekten bu sorulara e, cevap vermeye çalıştım. Atladığım sorular varsa da e, kusura bakmayın.
E, robot olayı böyle bir gün herkesin başlayacağı, kullanacağı bir yazılım. Bilenler için bir tekrar, bilmeyen, merak eden, ilgi duyanlar için de bir detay videosu oldu. Burada robotlarda özellikle emeği geçen Tuncay arkadaşımı da şükranlarımı tekrar tekrar her videoda bazen unutuyorum. Onu da söylemiş olayım. Kendisine teşekkür ederim. Robot bu arkadaşlar. Kurulumu şahsen ben yapıyorum. Yarım saat bir şey sürüyor. Mutlaka robot olayına deneyin. Evet, bizde de var. Başka yerlerde de var. Bir yerlerden deneyebilirsiniz. Bir yerlerden bakabilirsiniz ama bir yerden başlayın. Sonra şunu diyeceksiniz zaten. Ben bunu daha önce niçin kullanmadım? Ben bunu daha önce niçin kullanmadım diye kendinize soracaksınız. Mesela iştesiniz, çalışıyorsunuz. O gün bir olay oldu. Borsa düştü. Düşüşleri de göreceğiz. Çöküşleri de göreceğiz. Bir gün göreceğiz yani. Ya ekran başında olsaydım ben bunu satardım diyeceğiniz günler olacak. Ama robot kullandığınızda eve geldiğinizde bir bakacaksınız. Ama bunu satmış zaten diyeceksiniz. Ya da bu söylemin tam tersi. Bir gün şirketle ilgili bir haber düştü ya da Merrill Lynch aldı götürdü yani hisseyi tavan yaptı, eve geldiniz. Ya ben bunu takip ediyordum uzun zamandır. Keşke ekran başında olsaydım ben bunu alırdım dediğiniz gün olacak. Ama robot kullanıyorsunuz, eve geldiğinizde bir bakacaksınız robot bunu en dipten aldığını göreceksiniz. İşte robot bir de buna yarar. Ekran başında kalmanıza gerek yok. İşte o yüzden zaten yüzde yetmişi memur kesiminden bir talep var. Ben ekran başında değilim, iş yerine bilgisayar götüremiyorum. Bu işi portföyümde de elimde de yirmi otuz tane hisse var. Ee, düşüşten etkilenmek istemiyorum ama yükseliş zamanında da elimde tutmak istiyorum. Ne yapabiliriz diyerekten geri dönüşlerin genellikle yüzde yetmişi memur kesimi. Böyle de bir randıman, randıman seviyesi var. Evet arkadaşlar, kısa tutalım. yirmi dakika olmuş, bitirelim videoyu. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Herkese iyi günler dilerim.